Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Gökberk Demirci'nin de başrollerinde oynadığı Yemin dizisinin setinden yeni görüntülerle geldim. Başarılı oyuncularımızın setten paylaştığı en özel kamera arkası görüntüleri sizler için yepyeni video haline getirip sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. En güzel görüntüleri, en son paylaşımları devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.